Herkese merhabalar. Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle göze, lezzetiyle damağa hitap eden yumuşacık harika bir poğaça tarifim olacak. Sodalı peynirli poğaçalar hazırlayacağız bugün. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine 1,5 su bardağı ılık sütü alıyorum. Sütümüzün ılık olmasına dikkat edelim. 3 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 paket instant maya. Dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Şeker ve maya eriyene kadar çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Mayalı hamurlarda bu işlem çok önemli arkadaşlar. Mutlaka şekerin ve mayanın iyice erimiş olması gerekiyor. Ve bir şişe soda ekliyorum. Sade soda. Sodayı sıcak suyun içerisinde bir yarım saat kadar beklettim ılık olması için. Direkt dolaptan alarak kullanmayın arkadaşlar. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle biraz karıştırıp azar azar un eklemeye başlıyorum. Evet, belli bir miktar un ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Sonrasında yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Yine arada un ilave ederek kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Üzerini streçle kapatıp ılık fırında ya da ılık bir ortamda 1 saat ya da 45 dakika mayalanmaya bırakabiliriz. Bu tarifte toplamda 7,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Kontrol eklemenizde yarar var. Hamurumuz mayalandı. İlk etapta karıştırma kabında havasını aldım. Sonrasında tezgaha aldım hamuru. Hamurun yarıya değil, yani yarıdan biraz az ve yarıdan çok olacak şekilde bezelere ayıracağım. Yarısından fazla olan kısmını büyük bezeler halinde hazırlıyorum. Mandalina büyüklüğünde. Diğer yarıdan az olan kısmını da ceviz büyüklüğünde bezeler halinde hazırlayacağım. 12 adet büyük, 12 adet küçük beze elde edelim. Ceviz büyüklüğünde hazırlıyorum bu şekilde. İkisi de eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, iç harç olarak peynir ve maydanoz karışımından kullanacağım. Siz isterseniz farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Hafif açtım hamuru. İçerisine iç harçtan yerleştiriyorum. Klasik poğaça şeklinde kapatıyorum bu şekilde. Daha sonra kenara alıp yine aynı şekilde diğer poğaçalarımı da hazırlamaya devam ediyorum. Dediğim gibi iç harç olarak farklı iç harçları kullanabilirsiniz. Kıymalı ya da patatesli olacak şekilde damak zevkinize göre.
Poğaçaların iç harçlı olan kısmını hazırladım arkadaşlar. Şimdi üzerine desenli kısmını hazırlıyorum. İster merdane ile ister oklavayla, elinizde ya da fark etmez. Nasıl kolayınıza gelirse bu şekilde küçük pasta tabağı şeklinde açtım ve ruletle kesikler atıyorum. Poğaçaların kapattığım kısmını üste gelecek şekilde desenli kısmın ortasına koydum ve yine bu şekilde kapatıyorum. Evet, sıkıca kapatalım, açılma olmasın. Evet, deseni bu şekilde olacak. Yine bir iki kez göstereyim. Kesikleri karşılıklı eşit şekilde yaparsanız görüntüsü daha güzel olur. İster bıçakla dediğim gibi ister rulet yardımıyla yapabilirsiniz bu işlemi. Ama mutlaka poğaçaların kapatmış olduğumuz kısmı üste gelecek burada arkadaşlar. Evet, ben bütün poğaçalarım bitene kadar bu işlemi uygulamaya devam ediyorum. Evet, poğaçalarımız hazır arkadaşlar. Hazırladıktan sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Tepsi mayası için bekletmeyeceğiz. Hazırlar hazırlamaz bu şekilde yumurta sarılarını süreceğiz. Yumurta sarısının içerisinde süt veya sıvı yağ kullanmadım. İsterseniz bir tatlı kaşığı sıvı yağ ya da bir tatlı kaşığı süt ekleyebilirsiniz. Ben sadece yumurta sarısı olarak sürüyorum. Evet, şu ara kısımlarına da mutlaka yumurta sarısı gelmesine dikkat edelim. Üzerlerinde çörek otu veya susam gibi herhangi bir şey kullanmayacağım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarda kontrollü bir şekilde üzeri kızarana kadar pişirdik. Evet, gördüğünüz gibi poğaçalarımız pişti. Gerçekten yumuşacık da oldular. İç dokusu da bu şekilde arkadaşlar. Mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerim ve bir sonraki videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.